Aferin aferin. Nasıl Utku değil. Valla uçururdum.
Efendim?
Bir şey yok, bir şey yok, ben adamım.
Ne yapıyorsun?
Sana ne? O.
Utku.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Pardon, o değil de ben şu anda devlete çıkıyorum.
Yok.
Devlete çıkıyorum.
Çıktı, sen nasıl CS geliyor? Kal böyle. Para at bırakayım. At bir 10.000 lira bırakayım.
Ya atacağım da bırak bari, bırak atayım.
Para at.
Lan kaç lira, ne kadar?
Tamam, sağ olun, sağ olun hadi. Ne bekliyorsun birader? Ha?
Alo.
Ne oldu İbo?
Abi bu Utku var ya, kelebek topluyorum abi. Tuş atamışım, tuşa basıyorum abi. Utku direkt beni arabanın altına almış, canımı bitiriyor ama ya.
Ney?
Bak ekran açacağım sana, iyi izle.
Ya direkt söylesene kanka, direkt söyle işte. Bak bana yayın açma, sinir oluyorum.
Utku diyor, geliyor. Tam Utku gelmiş beni arabaya eziyor. Yarım saattir onu para ver diyor, bırakayım diyor.